Merhaba sevgili teraziler. Efendim kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun sevgili teraziler. Bugün sizlerle birlikte sizlere özel 15 günlük süreçte kariyer ve aşka bakacağız efendim. Bu alanlarda hangi gelişmeler söz konusu olacak sizler için ona bakacağız hep birlikte. Zamansız zamana bir açılım olacak arkadaşlar. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zamana niyetli olacak. Niyetlidir bu video. Sizler de hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın. Açılımımıza başlayalım. Abonelerime ve abone olacak olan tüm gönül dostlarına gelsin. Hadi bakalım. İlk önce kariyer diyoruz efendim. İlk kartımız gelsin. Sizler için kariyer dedik. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz 551 873 20 73 nolu telefondan WhatsApp yoluyla ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, kariyer dedik. Bakın siz de kariyerde çok güzel kupa asıyla geldi efendim. Kupa asıyla bir başlangıç söz konusu burada. Güzel başlangıçlar olabilir. Önünüze birden fazla seçenek olabilir sevgili teraziler. Fakat burada hangisi sizin için doğrusu, yalan olmayan, kandırılma, yalan olabilir bazı şeylerde. Lütfen buralara dikkat edin, bu duruma dikkat edin. Tarot nedir efendim? Rehberliktir, öyle değil mi? O yüzden biz de sizin için rehberliğini alıyoruz. Olası olacakları hangisi mümkünse onu bize söyler. Bu olasılık mümkün. Evet, güzel başlangıçlar var ama yalana maruz kalabilirsiniz. Arkanızdan işler çevrilebilir. Yani karar verirken, o başlangıçları yaparken, o adımları atarken lütfen dikkat edin diyor kartlar bize. Adalet efendim. Bakın sevgili teraziler, adalet kartı geldi. Şöyle görünüyor mu? Evet. Evet, hepimiz için tabii ki de adalet çok önemlidir ama teraziler için daha da bir önem kazanır sevgili dostlar. Çünkü onlar, yani sizler bu dünyaya gerçekten o dengeyi, o uyumu yakalayabilmek için, onu sağlayabilmek için gelmişsiniz. Sizin için adalet çok önemli. Kariyerinizle ilgili adalet tecelli edecek olabilir. İlahi adaletle karşılaşabilirsiniz bu 15 günlük süreçte. Bununla da birlikte daha olgunlaşabilirsiniz, daha olgun adımlar atabilirsiniz. Aynı zamanda kariyerinizle alakalı iş organizasyonlarına katılabilirsiniz. Eğlenceler olabilir, partiler olabilir. Sevgili dostlar, Bu olasılık da var. Evet, bakın kariyerinizle ilgili beklediğiniz haberler, gelişmesini istediğiniz haberler varsa bu 15 günlük süreçte bunlar da size gelme olasılığı yüksek sevgili teraziler. Evet, bir kart daha alalım. Gayet güzel. Evet, burada beklediğiniz şeyin size gelme olasılığı var ama bununla birlikte o beklediğiniz durumla alakalı bu gelişme, güzel gelişme size geldiğinde sorumluluğunuz daha çok artabilir sevgili teraziler. Ama sakın hiç korkmayın, sizde o güç var. Her şeyi idare edebilirsiniz sevgili teraziler. Çünkü bakın burada ermiş kartıyla hem zekanız hem de tecrübeniz buna yeterli dedi kartlar bize. Lütfen sorumluluk almaktan korkmayın. Bana sorumluluk geldi, yapabilecek miyim? Endişeleriniz varsa bunları asla düşünmeyin sevgili teraziler. Gayet güzel geldi kariyerle ilgili enerjiler efendim. Peki aşka bakalım. Aşkta neler söyleyecek? Düşmanlık kartıyla geldi. Bir tane daha alıp devam edeyim. Evet. Eğer bugüne kadar ex partner varsa, bir ilişkiniz varsa bir düşmanlıklara maruz kalmış olabilirsiniz. Üçüncü kişiler yüzünden maruz kalmış olabilirsiniz ya da ex partneriniz yüzünden. Lütfen durumunuza göre alın. Bunun da kolektif bir açılım olduğunu unutmayın dostlar. Ama kartım bana şunu söylüyor. Bu yaşadığınız aşkla ilgili kaos, düşmanlık, her neyse acılar kadersel olduğunu, yaşamanız gerektiğini söylüyor. Çünkü sizin özgürleşmeye ihtiyacınız varmış. Belki bu ilişkide çok fazla fedakarlık yaptınız. Sizi aşağı çekiyordu bu ilişki sevgili teraziler. Özgürleşmeniz gerekiyordu diyor. O yüzden yaşamış olabilirsiniz. Belki de bu 15 günlük süreçte bunu fark edeceksiniz. Ve benim aşkım karşılıksızmış diyeceğiniz durumlar olabilir. Çözüm arayışı içerisinde olabilirsiniz burada. Alanda gizli aşk yaşayanlar da var sevgili dostlar. Eğer gizli aşk yaşıyorsanız <coughs> bununla da ilgili, çok pardon arkadaşlar, adalet tecelli edecek. Bakın yine adalet geldi. Aşkta da adalet isteyen teraziler için adalet yerini bulacak. Burada kendinizi daha değerli, daha güvende hissedeceksiniz. İlahi adalet kendini bulacak ve bununla birlikte kendinizi geri çekeceksiniz. Çok fazla acı çekenler için söylüyorum. Kendinizi geri çekeceksiniz sevgili teraziler. Devam ediyorum. Sizler için evet.
Evet, bazı teraziler için aşkta romantizm olabilir arkadaşlar. Karşı taraf af dileyebilir sizden. İkinci bir şans isteyebilir. Belki bugüne kadar dürüst olmadı. Bu dürüstlüğüyle alakalı durumlarla alakalı sizden af dileyebilir. Ama yine de yalan kartı geldi. Lütfen karşı tarafın yalan söyleyip söylemediğinden emin olmadan bir harekete geçmeyin sevgili teraziler. Evet, açılımımız bu yöndeydi. Siz değerli dostlarım için evrenden mesaj alalım. Evren ya da ilahi yaratıcı, neye inanıyorsanız hiç önemli değil. Bir mesaj alalım sevgili dostlar. Bu açılımın üstüne bakalım sizlere mesaj ne olacak efendim? Taçlandırmayla geldi kartımız. Kim olduğunuzu bırakın ve kim olmanız gerektiğinin gizemini kucaklayın. Yani ben bu olmak zorunda değilim. Aslında ben kimim? Lütfen bu yolculuğa çıkın dedi kart. Bunun farkına varın. Önemli olan bu dedi. Sizler için bir kart daha alıyorum. İlahi zamanlama dedi. Sabırlı olun çünkü koşullar tamamen hazır olmadan hiçbir şey gerçekleşemez. İlahi zamanlamaya güvenin. Biraz tevekkül efendim. Olur mu? Tevekkül önemli sevgili canlar. Evet, bir kart daha alıyorum. Gizli lütuf dedi. Her şey her zaman göründüğü gibi değildir. Çok geçmeden her şeyin sizin en yüksek hayrınıza olduğunu fark edeceksiniz. Çok güzel geldi sevgili teraziler. İnanılmaz güzel geldi kart. Burada sizin için gizli lütuflar olduğunu söylüyor hayat efendim. Ne yaşıyorsanız boşuna yaşamadınız. Gizli lütuflar var. Sabırlı olalım, tevekkül edelim. Zamanı geldiğinde zaten fark edeceksiniz dedi. Evet, açılımımız bu yöndeydi. Kolektife şifa olsun efendim. Uyumlanmak istiyorsanız abone olmanız yeterli canlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Başka açılımlarda görüşmek üzere.